Uzun bir aradan sonra yeni videomuzda karşınızdayım. Bugün yeni uygulamamız olan yorumcularımızın kuponlarını paylaştığımız internet sitesi sayfamızdan bahsedeceğim ve aynı zamanda yorumcumuz Fırat'ın kuponcu ile hazırladığı küçük ve büyük kuponu sizlere sunacağım. Bunun için internet sitemize tulpardergi nokta com adresinden girin ve ana menüde bulunan günlük at yarışı tahminlerine tıklayın. Burada aynı zamanda her günün koşu sonuçlarını kıyaslamalı olarak sizlerle paylaşıyoruz. Önce bir örnek göstereyim kuponları servis etmeden önce. Gördüğünüz gibi on yedi Mart İzmir koşusu sonuçları var. Burada uygulamamızda bulunan koşu cinsi tahminleri, koşu grubu tahminlerini A G F değerlendirmeleriyle yan yana sizlerle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi birinci ve ikinci gelen atlar günün sonunda işaretli oluyor. Buradan tahminleri günün sonunda kıyaslama ve inceleme imkanınız olacak. Ben yine yorumcumuz Fırat'ın hazırladığı kuponları sizlerle paylaşmaya devam edeyim. Ayın yirmi dokuzu bugün. Günü seçiyorum. Şu anda henüz tek içerik olduğu için doğrudan göreceksiniz. İçeriğin içine girdiğimde hazırladığı ana kuponu küçük, onun kuponcu tarafından sistem bire göre hazırlanmış beş kuponunu, sonrasında da büyük ana kuponu ve yine onun kuponcu ile hazırlanmış beş tane tasarruflu kuponlarını göreceksiniz. Ben burada hızlıca sizlere kuponun yapılarından bahsedeyim. Detaylarını gene internet sitemize girerek her zaman görebilirsiniz. Yorumcumuz burada ana kuponunu hazırlarken ilk ayakta tek atmış ama kalan bütün atları sürprize yazarak ayağı kapatmış. İkinci ayakta iki at, üçüncü ayakta üç at, altıncı, pardon, altıncı koşu olan dördüncü ayakta üç at yazmış ve bunlarda da yine ayakları kapatmış. Yedinci koşuyu tek ile geçmiş. Sekizinci koşuda tek at yazmış favoriye, ancak gene sürprize de bütün atları yazarak ayağı kapat. Bu benim de çok sevdiğim bir e, kupon tarzı. Özellikle ilk ayağı tekle geçmek ve gelmesi durumunda da diğer ayakları çok daha büyük bir keyifle izlemek açısından da önemli. Olası ilk ayaktaki tekimiz gelmezse yine şansımız devam eden bir yapı var. Çünkü bildiğiniz üzere kuponcuda bir ayak sürprize hazırlıklı bir e, uygulama mevcut. Dolayısıyla ilk koşuda yorumcumuzun yazdığı tek at gelmezse favorilerden birisi mutlaka tutacak. Yorumcumuzun yazdığı tek at gelmezse sürprize yazdığı atlardan birisi mutlaka tutacak. Bu durumda Kalan beş koşuda şu üstte gördüğünüz favorilerdeki atlardan tamamının gelmesi yine kuponun tutmasını sağlayacak. Olası ilk ayakta teki tutarsa diğer kalan beş ayakta sürprize yazılı atlardan birisinin de gelme olasılığıyla kuponumuz devam ediyor. Burada da yatırılması gereken beş kuponu görüyorsunuz. Bunları bize kuponcu hazırlıyor. Bu burada gördüğünüz dokuz bin beş yüz liralık kupona muadil, tabii ki tek ayakta sürpriz gelmesi olasılığına karşılık muadil yetmiş beş liralık oldukça ekonomik bir yapı oluşturuyor kuponcu. Burada da onun kuponlarını görüyorsunuz. Önemli nokta bu kuponların tamamının yatırılması gerek. Yorumcumuz bir de büyük kupon hazırlamış. Burada küçük kupona göre farklılık ilk ayağı tek atla değil üç atla geçiyor olması en büyük fark bu. Yine e, ikinci ayaktaki at sayısı ve üçüncü ayaktaki at sayılarını gördüğünüz gibi artırmış. Aynı durum dördüncü ayakta da mevcut. Son koşuda tek atla değil üç atla favorilerini geçmiş. Yine sürpriz kapalı. Gördüğünüz gibi beşinci ayak haricinde bütün ayaklar kapalı. Burada sürprize yazdığımız atlardan birisi ve diğer favori atların gelmesi durumunda kuponumuz, daha doğrusu kuponlarımızdan bir tanesi, burada gördüğünüz beş kupondan bir tanesi tutacaktır. Dikkat etmeniz gereken şey bu beş kuponun da yatırılması gereklidir. Elbette siz buradaki kuponlardan istediğiniz atları çıkartabilir, yerine başka atlar ekleyebilir ya da yer değiştirebilirsiniz. Tabii ki bunu kuponcu uygulaması üzerinden Tulpar Dergi'nin içinde kolaylıkla yapabilirsiniz. Yine belirteyim, kuponcuda yaptığınız her oyun kaydedilir ve dilediğiniz zaman dönüp inceleyebilirsiniz. Hepinize hayatta ve at yarışlarında bol şans diliyorum.